Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte yeni bir köydeyiz. Bu köy, bak arkadaşlar, burada bir yangın vardı ve ben de burayı söndürdüm ama tuğlalarla da birazcık engellemeye çalıştım ama olmadı. Neyse. Evet. Bu sizlerle birlikte yeni bir köydeyiz. Yani aa, bu ev güzelmiş. Evet. Güzel. Müthiş. Ben bu evi sahipleneceğim. Ev sahipleneceğiz ve o evi güçlendireceğiz. Evet, hemen ben malzemeleri alayım. Elmas, zümrüt, altın, blok, katman kayası, obsidyen. Obsidyen? Neden adın obsidyen? Çünkü sen siyah bir şeysin. <laughs> Ha, bir de demir alalım. Demir. İyi mi? Evet. Demir, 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 demiri bulamıyorum. Aha, demir. Evet. Çitlerde değişiklik olmayacak. Hmm. Şurası obsidyen olsun. Evet, bu yerler obsidyen olacak. Şuraları obsidyen yapacağım. Ay, neyse, bir şey olmaz. Ne de olsa orası da tahta olacak değil ya. Oldu mu? Tabii ki de hayır. Evet.
Obsidyanı kırdı. Neden? Ben nereden bileyim? Aha, ne dediğini buldum. Ben Kırklareliyim. Şaka lan şaka. Nereli olduğumu söylemeyeceğim bunu. yüz bin abone olunca. Evet. İlk soru cevap videosunda. Ve soru cevap videosunda da yorum atmanız lazım. Buraları taşlar elmastan olacak. Evin neredeyse birçok yeri tahta olduğu için, pardon taş olduğu için elmas da fazla olacak demektir ve elmas olması güzel. Elmas oyunun en güçlü bloklarından biri ama en güçlüsü değil. Buraları da yapalım. Demirci evini sahiplendim. Ve harika oluyor. Hmm, yerlerini altın yapacağım. Lama. Bana mı dökeceğim? Üzerine çıkalım. Neyse benim senden inmem lazım lama. Çünkü burada video çekiyoruz. Koskoca YouTube şirketi kurduk.
Kapıyı da demir yapacağım tabii. Alo, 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 alo. Hiç olmadığımız kadar büyük. Sen halen buradasın. Of, senin gibi lamaya ben başlayacağım. Ay gözüm kaşındı. Ya bir diğer tahtaları da yap be. Ya tamam diğer tahtaları ya. Tahtalar konuşuyor. Harika oluyor be. Hmm, çatısı katman olsun. Evin üstüne meteor düşerse evet. Güzel. Şimdi çatı onarımı. Yani burayı katman yapmamız lazım. Katman mı? Kaçıncı kat? Hangi bulut katmanı? İkinci. Ne diyorsun oğlum? Katman kayası diyorum. Katman. He. He.
He evet öyle. Şuna bak be, elmaslar bile benimle konuşuyor. Anladım. Bu bloklar benimle konuşuyor. Minecraft'ın en iyi bloğu. Çok güzel oldu. Bu kısmı da demir yapalım. Yerlerinin hangi blok olacağını söylemiştim ben sizlere. Ben bir yerleri yapayım hemen. Evet arkadaşlar. Ve buraya altın yaptım bir kamufle olması için. Ev yüzde doksan dokuz nokta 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 güvenli. Yani yüzde yüz değil. Neyse bakın bu buraya kamufle oldu. Bakın hiç gözükmüyor. Ama aslında buraya basın. Ama şuradan bakınca birazcık gözüküyor ama biraz. He, ne oldu? He, sizin de böyle güvenli elmas falan eviniz var mı? Var mı? Ha? Yok. Sen adın ne? Beni sana ne? Ya söyle. Benim adım Mahmut. Yürü git. Ya bizim köydeki bizim şeyler, ben köyden attıkları için öldürdüğüm kişilerin de adının hepsi Mahmut'tu. Buradakilerin de adı Mahmut. Eğer burayı geliştirip buraya yepyeni bir dünya kurmamı istiyorsanız yorumlara on yazın. Ee, diğer videolarda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve bu arada videoyu beğendiyseniz ben paylaşmıyorum. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.